Selam arkadaşlar. Bugün tabletimde Toca Boca videosu gelecekti biliyorsunuz ki ve geliyor. Böyle açıyorum. Hiç durdurmayacağım ya. Yani evimi falan gezeriz diye düşünüyorum. Şifremi öğrenim. Bize gelen misafirler de görür ben. Evet. Ben bunun adı Mete arkadaşlar. Bunun adı Ece, bu da Elif. Mete niye yemek yemiyorsun? Kaçıncı dişim? Aç değilim. Durun. Anne niye babam sana kız? Niye babam sana kızdı? Kızım. Bu nasıl? Arkadaşlar ben kalemimi bakacağım da şimdi bir duralım şurada. Arkadaşlar daha böyle şey kalem alamadım. Ben de bunu yapmıştım da olur inşallah. Durun. Heh. Dua edin. 3, 2, 1. Artık beni sevmiyor. Yemeklerimi de. Ay. Ah oynanmıyor. Şöyle 3 boyutlu olsun size. Aa, ben bunu giymeyeceğim. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Bekleyin ben hemen koyup geliyorum. Sevgili günlük. İlk kez eşimden azar. Ay ne eşim ya. Mehmet'ten azar yedim. Bu yüzden kızımı da alıp gezmeye gideceğim.
Okursun artık abi. Ya ne abisi? Kızım. Efendim anneciğim. Gel bakalım. Neden üzgünsün anne? Sonra konuşalım, tamam mı? Arkadaşlar durun. İyi bakalım. Şuradan hemen token alayım. Anne ben telefonu bırakayım. Evet, hemen inelim. Ben seni yemek yemeye götürürüm. Basıyorum. Kızım bak, benim seni götürdüğümden kimsenin ama kimsenin haberi olmamalı. Arkadaşlar ya ikide bir rahatım bozuluyor. Arkadaşlar bekleyin. Yaptım. Ay kızım, tamam mı? Kimsenin haberi olmaz. Giderler. Gel kardeşim. Hoş geldiniz efendim. Ay ne yapıyorum ben? Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Biz bugün su dağıtıyoruz size de şöyle. Kız tut bakayım sunu. Size de verelim. Bekle kardeşim sen. Ay kızım sen al bunu. İçersin falan. İyi geziler. Teşekkürler. Pişt, çocuklar bir bakar mısınız? Ne oldu bey amca? Yok bey amca demeyin. Benim yaşım kaç, başım kaç. Siz kaç yaşındasın? Abi ben 20... Yok yok ben 29 yaşındayım. 30'a gireceğim yarın. Ama kız ben daha... Ben 64 yaşındayım. Kusura bakma. Burada kalem böyle yaptım. Ne kusuru be amca? Lan buranın çalışanı yok. Bekleyin bakalım, beklesek. Arkadaşlar buradan almayı unutmuşum ben çalışan. Galiba çalışanı şu.
Bu olmayacak. Çalışanı farklı kişi yapabilirim. Bu başka yerde çalışıyor. Kim yapsın? Bizim kız baba. Seni yapacağım. Bekle, bir tane daha da olsun. Ay ay burada. Kusura bakmayın da geç kaldım bugün ilk günden. Anne bir daha geç kalma. Evet biz yani buranın yöneticisiyim de. Kusura bakmayın. Ay elim ağrıdı ya. Tripod alacağım. Biz pamuk şeker alacağız. Neyle olsun? Buyurun. Kolay gelsin. Abla yarışalım mı? Tamam. Ama ben kazanacağım. Ama ben niye kazanamadım? La la la. Ay ne yapıyorum? Daha bir sürü oyun var kardeşim. Ay kızım. Şimdiden üzülme bence. Tamam. Bip. Biz bunları gelip alırız. Tamam. Arkadaşlar nasıl yapmışım? Şöyle. Hadi boyunu ölçelim. Alıyorum. Tamam. Ben buranın da mı çalışanı gitmiş? Ben bu istiyorum. Hanımefendi lütfen. Ne oldu? Elinizdeki telefonu bana verin. Telefonla binmek yasak. Ben şurada size basacağım. Siz girin.
İki tur. İki tur oldu mu? Birazdan olacak hanımefendi. Ay. Ha ha ha. Lan! Ha ha. Lan. Neredesin lan? Abla lütfen bana kızmayın. <laughs> İkinci bölümde Gavi bana sizi böyle yapmamı istedi. Sen görürsün şimdi. Bey amca. Ben kızmayı bırak çünkü bu bey amcalar çok şeydir. Nereye gidiyorsunuz kız? İkinci yere. Anne nasıl bir iniş yaptık la biz? Bilmiyorum. Deniz kabukları. Kız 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 ne yapıyorsun? Ne? Sakın burayı açma. Renklere göre dizeceğim. Demiyorum. Bekleyin. Ya da dizmeyecekmişim. Annem kızar. Ay. Merhaba küçük kız. Merhaba, niye beni kucağına aldın durduk yere? Anne, yardım edin.
Küçük kız uyu bakalım. Şş. Ay. Ya arkadaşlar bozuldu durun. Bekle küçük kız. <laughs> Kızı kaçırma versiyonu. Blip be. Ben de buraya bakayım. Bu arada bakın bu ne? Ne? Ben de buraya bakayım. Kızım nereye gittin? Beyefendi kızımı gördünüz mü? Hanımefendi kızınızı buranın yöneticisi kaçırdı. Ay, ne yapıyorum ben? Ay bana şey oluyor. Hanımefendi. Bugünlük arkadaşlar bence bu kadar olsun. Şuraya. Bekleyin şuraya gidelim. Evet arkadaşlar. Hepiniz yarın yine gelir. Evet çocuklar yarın yine gelir. Ama bu sefer nereye gidin? Bu sefer biz gideceğiz. Bizim otele gideceğiz. Tamam mı? Havalimanında uçağa bineceğiz yani arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Durun görüşürüz. Bye bye.